Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Aydilek. Bugünkü videomuzda gene P U B G Mobile arkadaşlar. Evet, geçen çarşamba günü işte video atamadığım için sizden özür diliyorum. Nedeni de sınavlar filan malumdur arkadaşlar. Evet, neyse, lafı uzatmadan yeni güncellemeye bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar güncelleme böyle. Yani müzik filan güzel. P U B G'nin biliyorsunuz ki üçüncü yıl dönümü. Evet, P U B G Mobile'in yani. Burada yeni bir tema geldi arkadaşlar. Erangel'e. Ama ben hiç sevmedim arkadaşlar. Sevmedim yani. Hile gibi bir şey arkadaşlar yani. Yani hiç oynamaya gerek yok arkadaşlar. Yani belki benim oynamam kötüdür. Belki ben sevmiyor, sevmiyorumdur. Evet, şuraya da böyle bir şey geldi arkadaşlar. Etkinlik gibi bir şey. Arkadaşlar buradan şu on beş dakika falan görevini yapıyoruz. Şunlardan veriyor arkadaşlar. Müzik e, notası. O notaları biriktiriyoruz. Şuradan takas diyoruz. İsterseniz üç tane notaya bir tane bilet alıyoruz. Bunlardan biri geliyor. İsterse otuz tanesine on bilet alıyoruz. Yani otuz tane böyle ilk önce böyle bir zor gelir ama çok kolay. iki tane görev falan yapınca alıyorsunuz zaten. En fazla üç. Ama ben beğenmedim yani. Baksanıza hep süreli. Bakın sadece ne var? Şu giysi, bu da kız giysisi olduğu için yani buradan ablalarıma ve kardeşlerime yarar. Yani bize anca ne yarar? Belki şu süreli olanları beğenirsiniz ya da şunu, şunu, şu B P filan beğenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyledir. Yani çok bir değişiklik yok. Neyse, oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Livik haritamıza. Ben Erangel oynamıyorum arkadaşlar normalde de çok. Sevmiyorum, çok uzun böyle takımlı oynayacaksın da öyle eğlen-, eğlenceli olacak. Her takımla da oynanmıyor biliyorsunuz ki. Evet. Şu sağ üst köşede de Mobizen uygulamasını görüyorsunuz zaten. Neden önceki videolarınızda yok diyorsanız da nedeni de arkadaşlar telefonun kendi ekran kaydı uygulaması var. O, onu açınca oyun donuyor. Nedeni de şey, e, internet zayıf olduğu için in-, oyunu üç G'de oynuyor, oynuyorum. Nedeni de burada dört buçuk G desteği yok Türk Telekom'un. O yüzden arkadaşlar haritada o yüzden geç yükleniyor. Normalde hızlı yükleniyor.
Çıkamadık. Evet. Ne, nereye atlayalım? Şuraya atlardım ama oraya da çok kişi atlar şimdi. Direkt video dönmek istemiyorum. Şuraya atlayalım. Sonra başımızın çaresine bakarız zaten. Hatta işaretlemeye de gerek yok. Adama bak ya. Royal Pass hilesi yapıyor var ya. Biz yapsak direkt ban yeriz ha. on bin dört yüz yirmi beş hele kaç. Vallahi ya nasıl bir şey anlamıyorum. Evet. Arkadaşlar yirmi bir abone mi ne olmuşuz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar abone olmayı ve aşağıdan da videoyu beğenmeyi unutmayalım. İnternete bak ya. Oo, severiz işte bunu. Aldık ama bu şekil ölmek hiç istemiyorum. Arkadan biri geldiğini düşünsenize şöyle. Pat küt puf. Çok kötü olurdu. Şu uzatılmış şarjörü alalım. Çantamızı da aldık. Evet, şu sandığı da açalım. Evet. Ben aynen nasıl yeter. Allah kahretsin. Evet. D P'yi alalım bir. iki x'i de alalım. Evet. Biraz lootlanalım. Adamlara dalarız. Ya ölürüz ya kazanırız. Oha da. Bunu da severiz. Ben de zaten bunu arıyordum. Şu mobilyanı kenarda görünce ikide bir drop düştü sanıyorum. <laughs> Şuradan iki saat. Şunlar şunu değiştir. Şunu da at. Şunu da. Şunu da at. Ve tamamdır. Evet, şimdi Midest'ine doğru yol alalım. Kitimiz de ideal. Evet. Dalıyoruz da bakalım, Allah sonumuza hayretsin.
Allah kahretsin. Şurada bir tane anımı hatırlıyorum. He, o şuradaydı. Önceki videomda zaten izlerseniz arkadaşlar <clears throat> nasıl bir anım olduğunu. Arkadaşa molotof atmıştım. Arkadaş dedim, takım arkadaşım değil. Şu kırmızı alan gitse de alacağım. Tam da arkadaşını kurtarıyordu. Sonra bir dakika falan geçti. Sonra arkadaşım bayıldı. Ben içeri girdim. Adam aynı şekilde beni vurdu ya. O an video <laughs> oyuna çok gıcık yaptım. Zaten bitirdim videoyu. Evet. Şuradan da ne susturucusuydu? Tabanca. Güçlü değil. Allah Allah. Midest'inde adam yok. Kapılar açılmış ama. Allah Allah. Çok ilginç. Midest'inde adam yok. Evet. Ben bir küçük bir YouTuber'cı olmaya çalışan bir çocuğum. Evet. Şuradan şunu alalım. Oha da adam. Ya Allah kahretsin ya. Uzun bir zamandır sınav yaptığım için oyunu unutmuşum. Sanki ilk defa oynuyorum gibi oluyor. Bak Midest'inde adam var demişim ama şu, şuralardan sıktı. Evet.
Olmuyor, olmuyor. Aha. Bulduk, gördük derken hani. Silahın sesini duyduk. Aha, gördüm. Çok açıktayız. Heh. Adamı biri bizi gördü. Bot mu lan o? Tamam, ilk leşimizi aldık bottan. <laughs> Evet. Adam, o adamı vurmam lazım. Gözüme çok battı. Ama vuramazsam da içim cız eder. Şurada şunu bir içelim de. Gördüm adamı. Karşı daireye geçti. Buna. Ya gidip dalsam olmaz. O şimdi orada pusar. Ama tabii ki de içim diyor ki git dal, o adamı al diyor. Ama alamazsam da var ya. Alamazsam içim cız eder. Adam orada ama şurada da olabilir. Adam geliyor. Adam o evde. Yo.
Orada arkadaşlarının yanına gittik büyük ihtimal. Oo. İşler değişecek. Ya ben ya siz. Ya ben ya siz ya da ya ben ya sen. Ama ben çok açıkta geziyorum ya. Evet. Evet. Oraya drop düşmüş ve beni şimdi patlatacaklar. Of of. Allah. Hadi ya bot ya, bildim bot gibi durduk ya. Allah kahretsin ya. Ulan yanına niye gitmedim ya? Elim ısınmadı çünkü. Bir haftadır neredeyse oynamıyorum. Bir haftadır üç gün girmişimdir. Ona da bir el arena oynamışımdır yani. Yok ya. Baksana. Yo, ben kaç numaraydım? iki numara. Ha, bu da öldü. Ya bottum işte ya, bildim. Ah, neyse. Arkadaşlar bana da ismim budur arkadaşlar. Bana da popülerlik yollamayı unutmayın. Yollayabilirsiniz. I D'mi de göstereyim size. Beklemeyi bitir ya. Elim ısınmadı çünkü. Sabahtan beri video çekiyorum, gene ölüyorum. Neredeyse en iyi videom bu. Çünkü elim ısınmadı da. Evet arkadaşlar, I D'm buradadır arkadaşlar. İsmimin altında. Buradan bana popülerlik yollayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şunları da alalım. Bakın arkadaşlar, nereden bakıyorduk? Öte kaydır. Şuradan. Şuradan ilk on. Onun içine girene ben de yolluyorum. Hatta bakın. Ay, yanlışlıkla oldu. Evet. Şuradan mesela, ya ne oluyor ya? Yanlış yere giriyoruz. Bilmiyorum buradan pek atmasını da. İptal, fatura, faturalı değilim de.
Mesela şu ücretsiz yolladım. Böyle yollarım arkadaşlar sizin hepinize. Yani beş on dakika, beş on dakika da değil hatta. Yani bir dakikamı size ayırırım yani. Ayırmayacak insan değilim ben. İlk onun içine girene atıyorum arkadaşlar. Az kalsın videoyu kapattım sandım ha. Öyle sandım bir an. Şuradan şu mobilini aşağı alalım. Şuraya. Evet arkadaşlar, ilk onun içine girene atıyorum arkadaşlar. Elimde ne var ne yok atarım, elimdekini paylaştırırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Aşağıda videoyu beğenelim ve abone olalım arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.